Merhaba sevgili seyirciler, ben Selin Özkök Karacehennem, psikolojik danışman, evlilik, aile ve ilişki terapistiniz. Evet, 1'e çeyrek kala 1'i çeyrek geçe arası günlük canlı yayınımızı yapmaya başladık. Her sefer olduğu gibi. Epey bir zamandır devam ediyorsunuz. Yeni açanlar için söylüyorum. Benim ismim Selin Özkök Karacehennem. Akşamları saat 9'u çeyrek geçe gece 21.15'te bu akşam beni seyredebilirsiniz. Bunun tekrarı eğer kaçırmışsanız. Evet, bilmiyorum, bazılarınız bana e-mail çekerek saatleri tam olarak soruyorsunuz. Ama ben de bildiğim kadarını size aktarıyorum. Böyle geziyor bu aralarda saatler. Bugün yalnız 21.15'te olduğunu gayet iyi biliyorum. Ben de çünkü kendimi o saatte seyrediyorum. Evet, bugün nelerden bahsedeceğiz? Telefon gelmeden evvel ben hemen hemen mevzuya gireyim. Bana pek çok e-mail'e kadar bugün gelen bir e-mailler var kaç zamandır. Kısa kısa iki tane. Bir tanesi diyor ki ben evlenmek üzereyim, işte evleneceğim kişiyi çok seviyorum diyor. Her şeysi tamam ama beraber yaşıyorlarmış galiba eğer yanılmıyorsam. Burnunu temizlemesinden çok rahatsızım diyor. Ya şimdi size ben onun tabirlerini söyleyemem buradan. Ama bir böyle çok affedersiniz hak tu diye böyle bir şeyler var ya hani, onları yapıyormuş ve ben bundan korkunç iğreniyorum. Kulaklarımı kapatıyorum ama baş edemiyorum. Ben daha evlenmeden bu kadar nefret edersem ne yapacağım diye soruyor. Ne yapacaksın? Eğer her şeysi mükemmelse bu tarafını da gözünün, yani kulağını kapatacaksın ya da rica edeceksin. Şekerim ne olur böyle yapma, burnunu çekme. Yahut ne bileyim sana hemen şey verin, Kleenex verin. Onunla burnunu bir silsin. Maalesef bunu ister kızın ister kızmayın Türk erkekleri çok yapıyor. Evet, alo.
Alo.
Efendim canım, buyur.
Selin Hanım merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Ben iyiyim, teşekkür, buyur.
Selin Hanım, şimdi ben bir genç kızımızla ilgili arıyorum. Kendimle ilgili bir şey değil bu.
Anladım.
Kız benim dayımın oğluyla nişanlandı. Nikah kıydılar. Ondan sonra işte çok heyecanlıyım, kusura bakmayın. Çok üzgünüz çünkü bu günlerde.
Yok, rica ederim. Ben, evet canım.
Önümüzdeki cumartesi, yani bu cumartesi düğünleri vardı. Oğlan bunu bırakıp kaçtı. Yani kaçıp giden benim dayımın oğlu.
Anladım.
Kız çok perişan bir halde ve ta İngiltere'lere gitti bu çocuk. Ne yapacağız bilmiyorum. Sizin yardımınız mı olur bilmiyorum. Kıza çok üzülüyoruz yani.
Ne yaptı kız, erkeğe mi kaçtı? Bir adama mı kaçtı dedin?
Hayır. Şimdi kız kaçmadı. Erkek kaçıp gitti. Kızı bırakıp kaçıp gitti.
Ha, kızı bırakıp kaçtı.
Evet.
Nişanlıyken mi, sözlüyken mi?
Nişanlandılar. Nikah kıydılar. Kartları dağıtıldı. Düğün salonu ayarlandı. Her şey. Önümüzdeki bu cumartesi de düğüne hazırlanıyordu ki Geçen pazar kaçıp gitmiş.
Ama şekerim neyse yani çok üzücü, çok acıklı ama vallahi hayır var. Yani adam da bir de evlendikten sonra bunu yapaydı ne yapacaktınız? Ya bir de düşün, bir de onu düşün. Evini bırakıp gitseydi böyle sorumsuz bir adamla evlenilir mi? Belli ki hiçbir şeye hayır diyememiş.
Evet.
Bazı şeylerden hani hem ağlarım hem giderim yapmış. İşte şimdi de daha evlenmeden sorumsuzca askerden kaçan erler vardır ya, onun gibi kaçtı gitti.
Hı hı. Evet. Evet.
Bence hayır.
Bunu yapan da benim dayımın oğlu.
Kusura bakma dayının oğlu ama bu çocuğun kendisiyle ilgili problemleri onu alakadar etsin. Ama müthiş bir sorumsuzluk ya da baştan söyleyecekti, kızın kafasını yakmayacaktı.
Evet. Evet.
Şimdi bundan sonra ne yapacaksınız? Nasıl ayıracaksınız? Nikah yapılmış mıydı?
Yani bundan sonrası ne olur bilmiyorum ama kız çok kötü durumda.
Hiç kötü olmasın kız, bilakis kendisi desin ki her şerde bir hayır vardır. Böylece görmüş oldu. Sonradan başına geleceklere baştan geldi. Gelmesi olmaz mıydı? Çok iyi olurdu ama oldu.
Hı hı.
Onun için bence bunlardan bir iyilik bir şey çıkaralım.
Evet.
Bunu söylemesi kolay, yapması zor ama yavrucağıza söyle.
Hı hı.
Kimse onu ayıplamaz. Oğlan onu terk etti diye bu çocuğu ayıplar.
Hı hı.
Onun için burada yapacağı bir şey yok.
Evet.
Huzur içinde otursun. Bir dahaki seferlere de doğru düzgün adamla sözlensin ya da nikahlansın. Olur mu canım?
Olur. Çok teşekkürler Selin Hanım.
Bir şey değil.
Çok sağ olun.
Bir şey değil. Alo.
Alo.
Efendim.
Ha, Selin Hanım merhabalar.
Merhaba canım.
Ben ilk defa katılıyorum da böyle şaşırdım. Garip geldi böyle telefonda konuşmak falan. Selin Hanım benim bir problemim var. Problemim bu Karadeniz kadınları.
Nesi var Karadeniz kadınları? <laughs>
Benim problemim kayınvalidem. Kayınvalidem için çok üzülüyorum.
Niye ha?
Onun kendi kayınvalidesiyle ilgili problemleri var. Eşiyle ilgili, kayınpederimle ilgili problemleri var. Biz 4 yıllık evliyiz ve onlar neredeyse ayrılma raddesine geldiler.
Koca anneyle baba.
Evet ve eşim bundan çok etkileniyor.
Eşi ne yapıyor? Eşi ne yapıyor? Şey mi yapıyor? Rus kızları falan mı?
Yok, hayır, hayır, hiç alakası yok. Yani benim kayınpederim kendi annesine, annesine, kardeşlerine çok düşkün.
E ne?
Ne var ne yoksa yani onlara biraz vermek istiyor.
Ayol senin kocanın annesi babası diyoruz.
Ve
Artık anne, onun annesi falan mı kalmış?
evet, biz işte bu Karadenizliler uzun yaşıyor.
Yani yaşasın maşallah, iyi de benim demeye çabaladığım şey şu.
<laughs>
Yani hala büyük anne babayla anne arasına mı giriyor ya?
Evet, giriyor. Ve araya işte fındık giriyor, çay giriyor, şu giriyor, bu giriyor. Ve kardeşler giriyor. Yani kayınpederimin kardeşleri giriyor. Bunlar genç insanlar, çok da yaşlı değiller.
Evet.
Hep genç evlenmişler, çocukları olmuş. Ama şey yani o yıllarca zaten kayınvalidem çekmiş, evi idare etmiş, şu bu ama benim eşim şu anda 30 yaşında bir erkek. Ve annesinin babasının bu durumundan çok şikayetçi. O kadar üzülüyor ki ve bu benim evliliğime de yansıyor. Hani biz diyoruz.
Niye üzülüyor ya? Üzülmesin. Onun annesiyle babası küçüklüğünden beri zaten bu işlerin içindeler.
Evet, içindeler ama işte şimdi mesela bir boşanma durumu bir şey olursa kayınvalidem bizim eve gelecek.
Artık yani.
Hani ben yine şeyim, beraber yaşayabiliriz.
Aa,
O çok anlayışlı, ileri görüşlü. Hani şey bir insan, yardımcı, hani böyle kötü bir kayınvalide değil yani. Ben onun için üzülüyorum.
iyi tamam da.
Ama ne yapacağımı bilemiyorum. Yani kendi ailemle ilgili, eşimle ilgili de ona nasıl yardımcı olacağım bilemiyorum. Çünkü öyle bir hale geldik ki hani siz boşanın, biz her şeye şey yaparız, hani size yardımcı oluruz.
Kim diyen buna?
Eşim ve ben. Ama şimdi düşünüyorum aslında biz yuva yıkıyoruz.
Hiç kimseyi birbirinden ayırmayın. Gözünü seveyim, 30 sene demek. Eğer senin kocan ilk çocuksa sen düşünebiliyor musun?
Evet.
En aşağı 30, 31 senelik evliler. Bu saatten sonra bozulur mu?
Evet.
Öteki
Ama işte kayınpederimin hareket ve tavırları çok değişti. Özellikle o emekli bir insan. Emekli olduktan sonra çok değişti.
tamam, belki antropoza girdi, belki annesine babasına lüzumundan fazla evet dedi. Belki karısını eksik bulduğu için rica ediyorum araya girmesin. Ne sen ne kocan. Onlar karı kocadır. Bu saatten sonra böyle ayrılmalar olmaz. Kayınvalidene, senin kayınvalidene söyle ki o da kendi kayınvalidesine arayı iyi tutsun. Şurada kadının kaç senelik ömrü var.
İşte hiç şey yapamıyorlar. Bir de işin ilginç olan yanı şu. Yani biz zaten bizi etkileyen yanı şu. Biz bunları kayınpederimden duymuyoruz. Onunla o kadar böyle bir çok iletişim kurulan bir insan değil. Fakat kayınvalidem dertleşmek için sürekli eşimi arıyor. Yani o oğlunu arıyor.
Ve bence senin de problemin var.
Hani bir...
<laughs> Bence senin daha çok problemin var. Aynı şeyi yapıyor demek ki. Bak, kocan bu hadisenin içine girmesin. Ve de kayınvalide her dakika telefon etmesin. Sizden de ümit bulup da senin yanına yerleşmeye kalkmasın. Bunların hiçbirisi olmaz. Hem kendi ailesi gider, hem senin ailenin de içine okur. Sakın ha.
İşte ne yapacağımı şaşırdım ben. İki gündür böyle şey şoklardayım yani.
Vallahi hiçbir şey yapmayacaksın. Anneciğim senin yerin babanın yeridir. Babaya da deyin ki ya baba hiç karıştırma işte şeyleri. Ama yanınıza gelmek gibi bir şey olmasın. Esas kayınvalidene senin bir şekilde ulaşıp da bu kadar telefonlarla hadisenin içine girmesine önlemen lazım.
Ha.
Hayır, hayır, hayır. Hiçbir şekilde hayır.
Anladım.
Yani baba, senin kocan söylesin annesine. Anne bana telefon ediyorsun, sana inanıyorum, sana yardım etmek istiyorum ama benim moralim bozuluyor. Ben karımla sonra birbirimize giriyoruz desin. Ne yapacağım diyorsa biraz da öteki kardeşlere baksınlar. Biraz onlar çeksin bakalım dertleri.
Anladım.
Tamam mı canım?
Tamam, tamam. Teşekkürler Selin Hanım.
Bir şey değil, bir şey değil.
Hoşça kalın.
Evet çocuklar, başka telefon yoksa hemen ben öteki telefon şeyime geçeyim. Öteki meşhur konuma geçeyim. Konunun bir tanesi şu. Bila kaydı şart kişi var. Çok efendi, çok cici olabilir ama o da onun yarısı kadar. Bir sürü manken, çok uzun boylu kadınlarda görüyoruz. Yani ya baştan kendine yakıştırmayacaksın, ah çekerek uzaklaşacaksın. Yahut da eğer diğer tarafları fevkalade iyiyse, her bakımdan senin istediğin gibi ise onun kısa boyluluğunu bir şekilde elimine edeceğim. Belki topuklu giymeyeceksin, belki yan yana gelmemeye çalışacaksın, el ele gitmeyeceksin. Yani daha ziyade oturarak daha çok Google Google yapacaksınız. Başka bir çare bulamıyorum ben. Yani bunun haricinde bir çare varsa ben bilmiyorum ama bir kısa boy yüzünden olmaması gerek diyoruz. Ancak bütün dünyada yapılan istatistiklerde hep size söylerim, hani şeyde İngiltere'de bile kadın uzun erkek kısaysa, kadın zengin erkek fakirse, kadın güçlü erkek değilse o evlilikler olmuyor, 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 olmuyor. Yani bu benim bulduğum bir hadise değil, bu herkesin bildiği bir gerçek. Onun için diyorum ki ben de ne yapın ne edin, boyu boyuna, huyu huyuna, dengi dengine kişilere alaka göstermeye. Onlar Elizabeth Taylor bir yerde zayıflamaya gittiğinde bir işçi, tam anlamıyla işçi, mesleğinde işçi ama yakışıklı bir adamla beraber oluyor. Evleniyor da ama olmaz. Yani kendisi kabul etse adam kabul edemiyor, seni çekemez. Erkek yanındaki kadının ondan üstün olmasını, ön plana geçmesini, daha çok para kazanmasını, daha olmasını, zengin olmasını çekemiyor çocuklar. Bu erkeğin erkeklik hormonlarından mıdır nedir? Dünyanın her yerinde bu böyle. O halde yapacağımız şey baştan aşık olmadan, hadiseler ilerlemeden buna çare bulmaktır. Bunu da böyle söylüyorum. Başka aradığım, yani bana pek çok e-mail geliyor bu aralarda. E-maillerdeki kişilerden bir tanesi şöyle tam girerken verildi. Hemen ona bir bakayım dedim. Orada da diyor ki ben daha nişanlım veya sevgilisi, tam okuyamadım orayı. Nişanlımla henüz daha diyor evlenmedim ama benim Hanım'ın işi yok ve benden durmadan para istiyor Selin Hanım diyor. Evet diyor, iyi günlerde kötü günlerde erkeğinin yanında olması lazım diye kendime telkin yapıyorum ama para isteyen, isteyebilen bir erkek. İşi yoksa geçicidir belki ama iş aramayanları da biliyorum. Bütün gün kompütürün karşısında ya da televizyonun karşısında oturanları da biliyorum ben. Bakın olmaz dediğim zaman inanın ki olmuyor. Baştan kendinizi kaptırmadan bunların içine yapmayın çocuklar. Hep söylediğim gibi şu anda işi olmayan ve senden, bilhassa senden para isteyen bir erkek evlenince o bana gelen pek çok kişide olduğu gibi Selin Hanım benim cüzdanımı açıp içinden para alıyor. Selin Hanım sabahleyin benden bana para ver diyor. Selin Hanım sabah bırakıyorum, akşam geliyorum, yüzü sakalı her şeysi bıraktığım gibi üstü pejmürde, ne iş arıyor ne bir şey, bütün gün kompütürde ya chatleşiyor ya televizyonda program seyrediyor yahut da ne bileyim ben boş boş geziyor, hiçbir işe yardım etmiyor, evi temizlemeye bile yardım etmiyor. Hiç olmasa diyebilir benim karım çalışıyor, evet benim asli vazifem ev temizliği olmayabilir ama burada artık benim karımın da asli vazifesi eve para getirmek değil. Yani bu da bir gerçek. Ha, gelip geçici şeyleri kısa müddetler için anlayışla karşılayabilirim ama olmaz. Bakın böyle bir dengesizlik olduğu zaman son derece büyük kavgalar başlıyor arada. Ivırdan zıvırdan başlıyor. Sinir alan kadın adamın her şeyinden sinir almaya başlıyor. Oturdu, kalktı, yaptı, sordu, burnunu çekti, kenara baktı, esnedi, suratını kaşıdı, atıyorum. Ama hepsini söylüyor. Ne demek istiyorum biliyor musunuz? Olmaz demek istiyorum. Hayır. Böylece bilmiyorum dinliyor mu, seyrediyor mu? Bana gelen bu e-mail'e de böylece cevap vermiş oldum. Bir telefonum var, onu alıyorum. Efendim, alo.
İyi günler Selin Hanım.
Merhaba canım.
Ben size bir sorum olacaktı ama benim eşim çok fazla televizyon izliyor akşamları.
Niye?
Bilmiyorum.
Canımı sıkılıyor. Yani senle yapacak bir şey bulamıyor mu?
Bulamıyormuş, öyle söylüyor.
Niye siz hiç konuşmuyor musunuz? Gün ne oluyor, ne yapıyor, çoluğunuz çocuğunuz filan?
Ay, çocuğumuz falan yok da yani bilmiyorum, bir şey söylemiyor.
Kaç senelik evlisiniz?
1,5 senelik.
Oh, 1,5 senede daha. Ne çabuk bıktı.
<laughs>
Yahut da ne problem var?
Ya problem yok.
Soruyor musun?
Genel olarak çok fazla televizyon izliyor yani.
Sen neredesin?
Gece yarılarına kadar.
Neredesin canım sen o sırada? Yanına geliyor musun?
Yanındayım. Ya kitap okuyorum ya da yani yanında oturuyorum.
Sevdiğin programlar mı yoksa şey filan mı? Futbol filan mı?
Yok, genelde sevdiğim programlar değil yani film tarzı şeyler.
Vallahi bilmiyorum. Karı koca yemekte mi olur, yemek sonrası mı olur? Sohbet edebilmesi gerekiyor. Her şeyden evvel iki arkadaş olmak gerekiyor. İki arkadaş birbiriyle konuşmalarını da yapar. Beraber filmde seyreder, dizileri seyreder. Ama el eledir, diz dizedir. Burada karı kocalık girer işin içine. O günü sorabilmek gerek. Ne yaptın? Nasıl geçti? Her şey yolunda mı? Yahut da ne bileyim ben der ki mesela hanım anlatır. İşte şöyle oldu, böyle oldu. Çalışıyor musun bilmiyorum ama sen iş yerini anlatabilirsin ya da komşulara anlatabilirsin. İleride yarın öbür gün çocuğunuz olursa şayet olduğu zaman çocuklarla ilgili şeyler de sorarsın. İşte şöyle yapıyor, ne yapmak lazım? Vallahi derslerinde de iyi değil. Ya da çocuk bugün gugucuk dedi, dişi çıktı. Anneler, babalar, gündelik hadiseler, olanlar, olmayanlar, canımızı sıkanlar, sıkmayanlar. Yani sen sadece konuşmaya bak. İki insan birbirine ne çok şey anlatır. Uuu, yığında. Ama benim demeye çalıştığım özellikle eğer sabahtan ne diyeyim gecenin başından sonuna kadar kalkıp da yalnız bunlarla uğraşıyorsa acaba diyorum, acaba başka yerlerde bir kopukluk mu var? Şimdi sana başka sualler de sorabilirim hazır telefon yokken. Mesela diyebilirim ki öteki hayatınız nasıl mesela, seks hayatınız nasıl? Para meseleleriniz nasıl? Orada mısın bilmiyorum ama
Evet, hı hı, dinliyorum ben sizi. <laughs>
evet, yani bunlar nasıl gidiyor? Bir onları da bir öğrenmek lazım. Bir sormak lazım.
Yani parayla alakalı çok fazla hani problem yok ama tabii cinsel hayatla ilgili yani o kadar çok sık olmuyor açıkçası.
Orada da var sıkıntı yani. Siz genç insansınız. Sen cevap vermek zorunda değilsin ama genç insanların normalen minimum 4, maksimum her gece olması lazım veya her gün olması lazım. Çok genç, 20'li yaşlarda, 30'da filan da ama hani 50 yaşlarına doğru da minimum 3, maksimum 6 filan diyoruz biz. Bu erkeklerin seks duyguları ölmez. Eğer karısıyla yapmak istemiyorsa ya kendisinin fizyolojik olarak bir şeysi vardır yahut da bir yerden bir şekilde karısıyla bir kopukluğu vardır, canı istemiyordur. Yani bunların üzerinde durmanı isterim, bu bir.
Evet,
İkincisi, niçin konu bulamıyorsunuz? Niye konuşmuyorsunuz? Seni dinlemiyor mu? Sevmek biliyorsun dokunmaktır, dinlemektir, anlamaktır, paylaşmaktır. Yani bunlardır sevmek. Bütün gün böyle yaşlılığınıza saklayın o filmleri bilmem neleri seyretmeyi.
evet.
Yani bunlara sonra bazı geceler canım bilmiyorum ne kadardır, sosyoekonomik durumunuz nasıldır, nerede yaşıyorsun onu da bilmiyorum ama genel söyleyeyim, mutlaka bir yerlere gidin evladım, gitmeniz gerekiyor.
Yani insanlar birbirlerine hep söylüyorum, her zaman da söyleyeceğim.
Evet. Hı hı.
Yani mutlak surette bizim bazen dışarı çıkmamız lazım. Üst komşu, yan komşu, alt komşu bilemiyorum. Bildiğim bir tane şey varsa arkadaşlıklar, dışarıya gitmeler, sinemalar, ne bileyim ben daha ne söyleyeyim yani beraber biraz da dışarı çıkmayı deneyin.
Evet. Evet. Hı hı. Hı hı.
Azıcık yürüyüşe çıkın.
Çıkıyoruz, çıkıyoruz ama işte eve gelince yani öyle.
Valla bu bir alışkanlık da olabilir, kötü bir alışkanlık.
Evet. Hı hı.
Senle bu hayatı paylaşıyorsa, ha anlarım sen de bayılıyorsan, ayılıyorsan, diyorsan ki bana vallahi billahi Selin Hanım seyrettiklerimizin hepsini ben de çok istiyorum.
Hayır, ben istemiyorum.
O çevirmese ben çeviriyorum diyorsan ona karışmam. Ama senden sonra uyumak da yok. Bakın karı kocalıkta illa beraber
Birlikte değiliz ya mecbur değiliz diyor birlikte aynı anda uyumaya.
Sen erken mi uyuyorsun?
Evet.
O kaçta uyuyor?
Yani bir iki gibi falan.
O da kötü. Sabahleyin işe gidiyor mu?
Evet, aha.
Niye bu kadar az uyuyor?
Bilmiyorum, seviyor yani televizyon kötü bir alışkanlığı var işte.
Senle beraber ol veyahut da senle olmak mı istemiyor? Senin uyuduğun saatte gelip atıyorum sen uyurken ya da o uyurken mi? Bilmiyorum. Üzerinde durman gereken bir durum var diyorum.
Aha, evet.
Lütfen senden rica edeyim. Bu konuyu da konuş. Sen birazcık onun hatırı için azıcık geç. O senin hatırın için erken.
Aha.
Ama karı koca mümkünse birlikte yatacaklar.
Hı hı. Hı hı.
Hiçbir şey olmuyorsa odanıza televizyon alın. Sen yattığında o sesi iyicene bir kessin.
Hı hı.
Yani duyacak kadar ama seni rahatsız etmeyecek kadar.
Evet.
Işığı da kapat. Birbirinize değerek yatın. Yani o seyretsin yine ne seyrediyorsa.
Hı hı.
Ama bu kötü bir alışkanlıktır. Ertesi gün iş günü evladım, saat 2'lerde 1'lerde yatılır mı? Hiç doğru değil. Yani bunu mecbur olmadıkça yapmayın.
Evet.
Beraber konuşma şekilleri, bir şeyler oku, onu anlat. Ya da burada seyrediyorsan onlardan bahset. Bilemiyorum ama konu yarat.
Hı hı.
Hiç seninle mi yalnız konuşmuyor, başkalarıyla da konuşmuyor mu?
Hı hı. Yok hayır yani konuşuyor ama hani genel olarak televizyon çok fazla izliyor yani o anlamda ben hani söylüyorum.
Senin hoşuna gitmeyen bir şey varsa söyle ve de ki ben bu kadar televizyon seyredilmesinden haz etmiyorum.
Hı hı.
Ne olur benim hatırım için biraz sen az, biraz ben senin hatırın için seninkilere katılayım.
Hı hı. Hı hı.
Ama rica ettiğimi söyle, ki ettiğini söyle ve de ki beraber, evet beraber yatmanız iyi bir evlilik için şarttır.
Hı hı. Evet.
Başka evliliklerde karı koca birbirinden uzaklaşmak istiyorsa Genelde hemen birisi ötekinden evvel geliyor.
Hı hı.
Ya çok seks yapmak isteyen kocadan kaçmak için kadın çabucak gidiyor. Yahut da karısıyla seks yapmak istemeyen bir koca mümkün olduğu kadar geç kalıyor. Bazıları da belki burada seyrediyorsun, duyuyorsun. Ne yapıyor? Porno seyrediyor, kendisini getiriyor.
Evet.
Yahut da televizyon değil de kompütürün başına oturuyorsa bilgisayarın chatleşiyor.
Ha, yok. Hı hı.
Atıyorum, hoşuma gitmez. Bunlar güzel değil.
Evet.
İşte bu kadar canım.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Başka bir şeyler sormak istersen de e-mail yaz bana. Tamam mı?
Tamam, çok teşekkür ediyorum. İyi günler.
Bir şey değil. Evet, dünden kalan da bir sualimiz, bir şeyimiz daha vardı, bir konumuz daha vardı. Son kalan 3 dakikada da isterseniz onun üzerine. Hatırladınız mı? Hani çok <clears throat> zengin bir kızla, muvaffak bir iş kadınıyla, çok muvaffak olmayan, zengin de olmayan ama her bakımdan çok kaliteli bir genç adamın evliliğinden bahsetmiştim. Bunlarda da olduğu gibi, dünden hatırlayanlar hatırlar. Burada da olduğu gibi <coughs> bunlar <clears throat> kızın çok çalışması dolayısıyla ve de aynı iş yerinde baba, yani kayınpederin yanında çalışan genç adamın durumu dolayısıyla çok fazla muvaffak olmayan bir evlilik haline almıştı. Ben değiştirdiğim için işte diyelim ki son 3 senedir evliyken bunlar böyle olduğu için fevkalade sıkılıyorlar ve netice itibariyle kız devamlı surette iş seyahatlerinde, erkek de bundan sinir alıp o karısı kapıdan bu bacadan hemen her akşam o da kendi arkadaşlarına bir şey yapmıyor. Yani gidip de başkalarıyla bir şeyler çevirmiyor. Ama bu iş seyahatine çıkan kadın fena halde sinirleniyor. Diyor ki ben diyor iş seyahatine gidiyorum, iş için gidiyorum. O ise diyor evde oturması lazımken çıkıyor, geziyor, arkadaşlarını buluyor. O çocuk da diyor ki hazır diyor kimse yokken kalkmış gidiyorum. Karımın yanındaki şeylerden hani uzak, ondan uzak kalmayayım diye hazır o giderken ben de gidiyorum, ne var bunda diyor. Şimdi bizim zamanımız yine bitti. Bununla ilgili <laughs> olarak devamı yarın. <laughs> Şunu gelir gelmez hatırlayayım da bahsedeyim bari. <clears throat> Cevabım yarın olacak. Kaçırmayın beni. Bir çeyrek geçeye de alasma aldık diyorum şimdi yapacağım gibi. Akşamleyin de bugünlük diyeyim 9 çeyrekte geceliğin açın bakalım var mıyım? En iyisi siz 9 ile 10 arasında açık tutun. <laughs> Bence en güzel yapılacak iş bu. Hepinizi sevgiyle, saygıyla kucaklıyorum. Alasma aldık diyorum.